Evet, selam aleyküm değerli meslektaşlarım. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli meslektaşlarım, ne fayda? Bugün 12. ayın 20'si, hava güneşli, güzel. Arıları kontrole geldim. Kış kontrolü, bir bakalım. Arılığımızı gezdik. Arılar dışarı çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Durumu nedir? Değerli kardeşlerim, ayrıca kapaklarını kaldırdık. Herhangi bir rütbet var mı? Değerli kardeşlerim, havalandırdık arımızı. Değerli arkadaşlar, arılar bayağı zayıflamış. Ne fayda? Bu sene daha kışın başındayız. Birçok değerli meslektaşlarımın arıları ölmüş. Hem hobici arıcılar hem tecrübeli yıllardır arıcılık yapıyor arkadaşlarımızdan arıları ölmüş, zayıflanmış. Değerli kardeşlerim, ve arı bitmiş diyor. İşte gidiyorum, sadece balı var. Çerçeveler hepsi duruyor. Ortalıkta arı yok. Değerli arkadaşlar, bunu daha önce anlatmıştım. Ne fayda? Yaşlı arılar genellikle öyle olur. Dışarı çıkar, bir daha gelmez. Değerli arkadaşlar, dışarıda avlanır zaten bu sene. Arı kuşları biraz fazla arıya saldırdı. Hava kurak geçince onlar da bir türlü göç edip gitmedi. Değerli arkadaşlar, yaşlı arılar işte bu mevsimde daha kışın başındayken ölüyor. Genellikle de ne fayda? Yaşlı olanlar ölüyor. Bir, varroa arımızı öldürüyor. İki, değerli kardeşlerim, şimdi kışın başındayız. Kıştayız değerli arkadaşlar. Oksalit asit yapmak lazım arılara varroa için değerli meslektaşlarım. Şimdi ben arıları kontrol ettim. Arıların durumu iyi, temiz. Uçuş deliğinde de dışarı çıkıyorlar. Şu an hava güneşli ya, haliyle öyle. Arılar birbirini temizliyor, ihtiyacını gideriyor. Değerli arkadaşlar, eşek arıları halen zaten saldırıyorlar. Eşek arıları da zaten ayrıca bir bela değerli meslektaşlarım. Biliyorsunuz ne fayda? Eşek arılarına devamlı tuzak kuruyoruz. Bu bir pet içinde zaten hepsi eşek arısı ölmüş değerli arkadaşlar. Kurduk, şuraları deldik. Halen içinde de var birkaç tanesi, uçuşup duruyorlar. Bu şekil yaptığımız halde ne fayda?
Tuzakları kuruyoruz. Eşek arılarla böyle mücadele ediyoruz. Özellikle de sonbaharda işte gidiyorsun, yuvasını buluyorsun. Ben mesela bu bulunduğum bölge eşek arılar için çok iyi bir bölge değerli arkadaşlar. Birçok delik var, kum var, tepelik bile görüyorsunuz. Ona rağmen ben arımı koruyorum yani. Önlemini alıyorum, güvenliğini alıyorum, uçuş deliğini daraltıyorum. Arıyı güçlü tutuyorum. Bu şekil kışa giriyoruz. Kışın da bir şey olmuyor arılarımıza. Değerli arkadaşlar, ne fayda. Allah şükür halen arılarımda ölme yok ama zayıflanma var. Değerli meslektaşlarım, böyle güneşli havalardan dışarı çıkıyorlar. Bir daha geri gelemiyorlar. Ne fayda, bu şekil zayıflanıyorlar. Ama genç arı, özellikle güçlü arı ne oluyor? Kendine iyi bakıyor, kendini kollayabiliyor değerli arkadaşlar. Ama ne fayda? Varroa. Eğer arımız gençse, 3-5 çıtaysa, yiyeceği de varsa, rütbeti yoksa değerli meslektaşlarım, sonuçta en riskli, en arımız için tehlikeli olan varroa'dır. Şimdi ilkbahardan bu yana sonbahara kadar bütün bitkisel ilaçları yaptık. Formik asit yaptık değerli meslektaşlarım. Artık bundan sonra eksiye düştüğü zaman gece daha da gündüz -1 olur mesela. Gece -3-4 oluyor. Bu şekil havayı yakaladığınız an halen burada öyle bir eksi durumu olmadı. Olduğu zaman oksalit asit uygulaması yapacağım. Ben daha yapmadım değerli arkadaşlar. Ama sizler yapmalısınız. İç Anadolu'da birçok bölgede havalar soğuk artık. Don var. Yani eksiye girmiş havalar, oksalit asit yapabilirsiniz. Çünkü eğer arımız durumu iyiyse, açlık yoksa, 3-5 çıtaysa bu sefer ne olmuş olacak? Varroa arımızı öldürecek değerli arkadaşlar. Kesinlikle bu mevsimde, yani kışın eksileri gördüğünüz zaman bir kere mahsus ne fayda? Oksalit asit yapıyorsunuz değerli meslektaşlarım. Daha önce oksalit asit yapmıştım, videosunu da çekmiştim. Gene yapacağım Allah'ın izniyle don olduğu zaman değerli kardeşlerim. Varroa ne kadar azalırsa arımızdan yok dene kadar ne kadar azalırsa o kadar arımız iyi olur, daha faydalı olur. En azından zayıf da olsa ilkbahara çıkmış olur değerli arkadaşlar.
Geçen gün bir değerli meslektaşımla rastlaştım mesela 150-200 kovan arı bakıyor. Yani anlattığına göre şimdiden yarısı gitmiş yani. Değerli arkadaşlar, arılar bu sene gerçekten risk altında. Böyle güneşli havalar olduğu zaman da mesela zayıf arılarınızı gene de birleştirebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Açıyorsunuz hemen hızlı bir şekilde ne yapıyorsun? Sadece çıta olan, yani üstünde o hangi çerçevenin üstünde arı varsa kardeşlerim, 2 kovan 3 kovan fark etmez. Hemen bir kovana toplayın. Onu iyice sarın. Gerekirse şöyle dıştan da sarın. Yani hem sıcak olsun hem balı olsun değerli kardeşlerim. Hem varovayla da mücadele edelim. Bundan sonra sadece biz yani birleştirme ne için yapacağız? Mecbur kalırsak. Yani normal şartlarda bu mevsimde soğuk havalarda şu an 13 derece bir sıcaklık var. Mesela böyle zayıf arım olsaydı birleştirirdim değerli meslektaşlarım. Yani ölmektense bir üç tanesini bir araya koyalım. Arı bu sefer ne olmuş olur? Çoğaldığı zaman yan yana hem içeri ısıtır hem balı çözebilir değerli kardeşlerim. Şimdiden bu kadar arı öldüyse, bundan önce de bir video çekmiştim. Yine hobici arkadaşlar söylemişti birkaç kişi. Yani arılarımız şimdiden öldü daha bir ay önce. Şimdi de tecrübeli arıcıların arı söylüyor değerli arkadaşlar. Bildikleri halde, iyi takip ettikleri halde arı ölmüş. Bunu da önce de söylemiştim. Yani mevsimler değişti. Arıyı her zaman güçlü tutacağız. Genç arı olacak, ana arı da genç. Zayıf arıları en azından bir araya toparlayabilirsek böyle güneşli bir havada ne olmuş olur? 3 tane öleceğine bir tane olmuş olur. Değerli arkadaşlar, bunu dikkat edin. Ya da zayıfı hemen bir tane güçlünün yanına ekleyebilirsiniz. Ölmesin. Yani bir çıta ya da yumruk kadar kaldıysa o arı ne olacak? Ölecek yani. Ölmemesi için hepsini bir araya toplayabilirsin. O kovanı iyice sarabilirsin. Böyle güneşli bir havada değerli arkadaşlar ne olmuş olur? En azından birkaç kovan arını kurtarmış olursun. Eğer böyle giderse anlattıklarına göre arıcıların, benim de mesela 7-8 çıta olan arı kalmış 5 çıta. Zayıflanıyor. Çünkü havalar böyle güneşli gittikçe şu anda arılar dışarı çıkıyor değerli meslektaşlarım. O yüzden arı dışarı çıktıkça arılar için zarar ve varroa değerli arkadaşlar. Evet, ne fayda değerli meslektaşlarım. Yani kışın başında arı kontrol edeyim dedim. Yani daha kışın başındayız, arılar ölüyor. Yani böyle giderse ilkbahara yani sıfır arıyla çıkabiliriz. Allah'a sığınıyorum. İnşallah hiçbirimizin arısına bir şey olmaz. Ama böyle şikayet gelince ben de sizlerle bu konuyu paylaşmak istedim. Değerli meslektaşlarım, zayıf arılarınız varsa birleştirin. Güneşli bir havada, güzel bir havada.
Arı zaten kolay kolay soğuktan bir şey olmuyor. Eksilere bile dayanıyor. Ama kovan içindeki sıcaklığı kaçırırsan, birden soğuk olursa o arı toparlanamayabilir. Hemen çıtasıyla alıyorsun, yan yana koyuyorsun. Gerekirse örtü bezini, yani ateş yakarsın bir şeyler, o ısıtırsın, o bezi soğuk olarak koymayın üstüne yani. Kek verirsen kek zaten sıcak olmalı. Yani oda sıcaklığında beklemeli ki öyle vermelisin değerli arkadaşlar. Eğer yiyeceği yoksa yani bunları yapmalısınız değerli arkadaşlar. Birleştirirseniz hem tecrübe edinirsiniz hem arıyı nasıl kurtaracağınızı da anlamış olursunuz. Biraz uğraşmış olursunuz arıyla. Eğer yapmazsanız da bu şekil arı ölür değerli arkadaşlar. Ne fayda? Yani ölmektense birleştirin. Birleştirin de birleşince ölsün yani. Ne fayda? Ne yapalım yani değerli kardeşlerim? Birçok arıcının arısı şimdiden ölmüş. Yani tecrübeli arıcı da eğer arısı ölüyorsa zaten yapacak herhangi bir şey yok. Ama inanın yani ben çok uğraştım, çok araştırdım, halen yapıyorum değerli kardeşlerim. Bendeki arılar Allah'a şükür halen hepsi yaşıyor. Ama ilkbahara doğru ne olur, nasıl olur bilemem. Ama şu anki olanların durumu biraz iyi. Yani ilkbahara çıkacak gibi arılar ama ne fayda? Varroa olmazsa. Tabii yiyeceği olacak, rütbet olmayacak ve varroa değerli kardeşlerim, yani varroa ile mücadele edeceğiz. Evet, ne fayda? Değerli meslektaşlarım, bu konuyu da böyle sizlerle paylaştım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.